Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki kıyamet gününde insanlar günahları miktarınca terlerler. Günahları hasebince amellerine göre terlemeye başlarlar. Terledikçe o oldukları yer terler içerisinde kalır ki bazıları aşık kemiklerine kadar, bazıları diz kapaklarına kadar, bazıları şöyle kulak yumuşağını tutar Efendimiz, buraya kadar sular içerisinde kalırlar. Düşünün, su gelmiş artık boyunuzu aşıyor, çenenizi geçmiş, nefes almakta zorlanıyorsunuz. Bu su ter suyu. İnsanlar sıcaktan terliyorlar günahlarından dolayı. Nasıl hesap vereceğim? Güneş, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu, bir mızrak boyunca yaklaşacak mahlukata, mahşer alanına, haşir meydanına. Mahşer toplanılan yer. İnsanların, hayvanların, cinlerin, Adem Aleyhisselam'dan kıyamet sabahına kadar ne kadar yaratılmış varsa hepsinin toplanacağı yere mahşer diyoruz. Efendimiz buyuruyor ki o mahşer alanına güneş yaklaşacak, yaklaşacak ta ki mahşerdeki mahlukatla güneşin arasında bir mızrak mesafe kalacak. Bir mızrak. Ötesi yok. Öyle güneş kavuracak. İnsanlar amelleri miktarınca yanacaklar. Yani bir takımlarına dünyada yapmış oldukları güzelliklerinden sebep o ateş yakmayacak. Tıpkı İbrahim Aleyhisselam için Allah Azze ve Celle ateşe dedi ki ey ateş, İbrahim'e serin ve selametli ol. Seni yakan, beni yakan, yaklaştığımda canımı acıtan ateş göğe kadar çıkmış. O kadar Nemrut ateş topla odunları atmış içine. O kadar büyük ateş yakmış. İbrahim Aleyhisselam ateşin içine giriyor. Ateşin içerisinde bir bahçe oluyor. Selametler içerisinde, serinlikler içerisinde oluyor. Aynı şekilde amelleri güzel olan, ibadetlerine dikkat eden kimseler o güneş ne kadar yaklaşırsa yaklaşsın, o güneş ne kadar yapışırsa yapışsın, o kimseye tesir etmeyecek. Allah istese bunu yapamaz mı? İsmail Aleyhisselam'ı bıçağa vurdu İbrahim Aleyhisselam, bıçak kesmedi. Bir vurdu kesmedi, iki vurdu kesmedi, üç vurdu kesmedi. Bıçağı tuttu taşa çaldı. Bu nasıl bıçak diye. Bıçak taşı kesti. Kesmedi. Allah kesme deyince kesmez. Allah yakma deyince yakmaz. O güneş ne kadar yaklaşırsa yaklaşsın tesiri yok. Peki nasıl olacak o zaman? Amellerine göre. İyi adama tesir etmeyecek. Kötü adamı uzaktan da görse aklı gidecek onun.